Merhaba arkadaşlar. Şu an Filipinler'deyim. Ve hatta sahilden dönüyorum. Şunu fark ettim. Sizinle de böyle bir paylaşmak istedim. Yani bu insanlar maddi olarak baya baya zor durumdalar bize göre. Ama hayat kalitesi olarak kesinlikle bize nazaran 10 kat yukarıdalar yani. Hani gerçekten kelimenin tam anlamıyla şey diyebiliriz buna. Fakirliğin verdiği güç de olur. Paranın tutsaklığı da olur. Her şey olur yani. Yani biz 9-5 çalışıp ondan sonra evimize gidip dinlenip sonra tekrar aynı döngüye girerken burada o kadar çok yerli insan gördüm ki çocuğunu, karısını, motosikletini alıp sahile inen, sahile yüzmeye giden. Özgürlük bu ya aslında. Evet, çoğu gerçekten fakir. Bak şöyle göstereyim, evler şöyle. Ama hayatları zengin. Yani gün batımında rahatça sahile inip yüzebilecek bir hayatları var. Biz bunu 9-5 deli gibi çalışarak kazandığımız maaştan ekstra ödün vererek işte yılda belli bir dönem yıllık izin kullanarak satın alıyoruz. Satın alıyoruz yani bir de. İnsanlar satın da almıyor. Öyle. Biniyorlar, atlıyorlar motosikletlerine, iniyorlar aileleriyle yüzüyorlar. Çok üzücü ya. Biz gerçekten bu dünyayı ya seyrediyoruz. Dünya yaşıyor, biz seyrediyoruz. Öyleymiş yani. Çok üzücü bir tablo.